Merhaba dostlar, Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu yıl herkes biberlerden dertli. Neredeyse Haziran sonuna geldik ama biberlerin gelişimi bir durdu, meyve yok, yaprak kıpırdamıyor. Hepimizin bahçesinde aynı hikaye dönüyor. Peki bu durumu neden yaşıyoruz? Bakın dostlar, bu sene hava bir gün otuz beş derece, ertesi gün bir serinlik. Geceleri on beş on altı dereceye düşüyor, gündüz kavuruyor. İşte biber dediğiniz bu dalgalanmaya gelemez. Özellikle gece ile gündüz arasında böyle on beş derece fark varsa biberin gelişimi bir anda durur. Hava böyle oynarken bitki strese giriyor. Diyor ki ben biraz bekleyeyim, şu hava bir kendine gelsin, ondan sonra yoluma bakarım. Bir de üst üste birkaç gün sıcak oluyor ya, hani otuz beş dereceli falan çıkıyor. İşte o an biberin tepesiyle kökü birbirini tutmuyor. Çok sıcak havada bitkiyi korumak için yapraklardaki terleme yapacak o minik gözenekler kapanıyor. Çünkü açık kalsa bitki suyu hızla buharlaştırır, susuz kalır. Bu şekilde terleme duruyor, yukarı su da çıkmıyor. Kök de bu durumda su çekmeyi yavaşlatıyor çünkü yukarıda göndereceği bir yer kalmıyor. O yüzden biz de toprağa bakıyoruz, su var ama biberde bir gelişme yok. Bitki diyor ki bu sıcakta ben kendimi korumaya alayım, hava biraz serinleyince işime bakarım. Kısacası kendi içinde bir savunmaya geçiyor. Bu noktada dostlar en çok yapılan hata başlıyor. Bitki biraz durdu mu, yaprak kıpırdamadı mı hemen biri suyu döküyor, öteki hemen gübreyi basıyor. Ama işte o zaman iş iyice karışıyor. Bitki strese girdiğinde sen ne kadar su verirsen ver, ne kadar besin yollarsan yolla, o zaten kullanmıyor. Bu sefer fazla su yüzünden toprak boğuluyor, kök oksijensiz kalıyor, üstüne üstlük bir de besin basılırsa kök de daha çok strese giriyor. Bazı bitkilerde hiç su vermesen daha çabuk toparlanabilir. Çünkü doğal dengesini buluyor, toprak biraz nefes alıyor, hava dengeleniyor. Kök kendini düzeltip yeniden harekete geçiyor. O yüzden böyle zamanlarda bitkiyi zorlamak yok. Çok su, çok gübre iyi iş yapar diye düşünmeyin. Asıl iş gerektiği kadar ve zamanında müdahale etmektedir. Toprak nemliyse sulama yapmayın. Yaprak gevşememişse suya ihtiyaç yoktur. Eğer illa bir şey yapacağım diyorsanız şöyle toprağı tırmıkla hafif bir kabartın. Bu bile bitkinin oh be diye canlanmasına yeter.
Bir de şu var. Havalar ısınıp yağmur bir kesildi mi toprak yüzeyi sertleşiyor. Eğer sen sulama yaptıysan ve güneş de kuruduysa, üste kabuk bağlamışsa kök nefes alamaz. Bu yüzden arada toprağı hafifçe kabartmak şart. Sadece yüzeyi, kökü elleme ama şöyle bir üstten aç. Farkı hemen fark edeceksin. Şimdi dostlar, bu sıcak günlerde isterseniz basit bir gölgeleme de yapabilirsiniz. Bakın, illa profesyonel gölgeleme tülü olmasına gerek yok. Eski bir tül perde olur, ince bir çuval bezi olur. Sadece öğle güneşinin tepeye çıktığı saatlerde bitkinin tepesine doğrudan vurmasını engellemek yeter. bir bir buçuk metre yüksekliğinde sırıkları dört tarafına çakın, üzerine eski bir tül perde bağlayın, hafif gölge yapar, hava geçirir ama güneşi kırar. Biber anında rahatlar. Aşırı sıcakta bunu yaparsanız bitkinin terleme ihtiyacı azalır. Stresten çıkması hızlanır. Bir de sulama saatine dikkat etmek lazım. Öğlen birde ikide güneşin tepeye vurduğu saatte sulama yapılmaz. Toprak ısındı mı üstüne soğuk su verirsen kök bir donar, öylece kalır. Sabah erken serinliğinde sulama en doğrusudur. İmkanınız yoksa saat beş gibi sulayın. Bu saatten sonra asla sulama yapmayın. Yani dostlar, işin özü şu. Bugünlerde biberin gelişimi durduysa panik yok. Hava böyle oynarken biber naz yapıyor. Toprağı kabart, sulamayı saatinde yap. Çok sıcaksa hafif gölgele. Çok da ellemeyin bitkiyi. Bırak hava bir otursun, biber kendini salar, toparlar. Sizde de böyle durumlar varsa yorumlara yazın. Hangi bölgedesiniz? Kaç dereceyi gördünüz? Biber ne durumda? Bir konuşalım, herkes birbirinden öğrensin. Bereketli ve bol biberli bahçeler dilerim.